Dadaloğlu on dokuzuncu yüzyılın önemli aşıklarından biridir. Türkmen şairlerindendir. Avşar boyundandır. Çukurova yöresinde yetişen halk şairlerimizdendir. Dadaloğlu'nun asıl adı Veli'dir. Divan şairlerinden etkilenmemiştir. Önemli meydan şairlerimizden birisidir. Türkmenleri destekleyen, mücadeleye çağıran şiirler yazmıştır. Lirik ve epik şiirler söylemiştir. Anadolu Türkmen boylarının kullandığı halk Türkçesini kullanmıştır şiirlerinde. Şiirlerinde sanat endişesi pek görülmez. Özellikle konu açısından tarihi ve toplumsal konuları şiirlerine yansıtmıştır. Şiirlerinde yiğitçe bir söyleyiş olduğu söylenebilir. Koşma, semai, destan, varsığı türünde şiirler söylemiştir. Türkülerinde daha başarılı olduğunu söylemek mümkündür. Hem göçebe hem de aşık olduğu için bütün Çukurova'yı, Torosları ve Orta Anadolu'yu dolaşmıştır. Asıl şair kişiliğini türkülerinde göstermiştir. Üslup açısından bakıldığında Karacaoğlan ve Köroğlu'na yakın olduğu gözlemlenmektedir. Pek çok şiirinde yayla hayatını ve Avşar güzellerini canlı tablolar halinde tasvir etmiştir. Bugün elimize ulaşan yüz otuz kadar şiiri vardır. Bunların tamamını hece vezniyle oluşturmuştur. Ferman Padişah'ın "Dağlar bizimdir" sözü meşhurdur. Şimdi Dadaloğlu'na ait olan dizeleri seslendirelim. Kalktı göç eyledi avşar elleri, ağır ağır giden eller bizimdir. Arap atlar yakın eder Irak'ı, yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temrini. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Dadaloğlu'm bir gün kavga kurulur. Öter tüfek davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir, ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.